on dördüncü sorumuzda B noktasındaki hızımızı arıyoruz. Enerji formüllerinden gideceğiz. İlk durumumuzda hareketsiz olduğu için cismimiz sadece potansiyel enerjisi var. Yüksekliği R kadar eşit olacaktır. B noktasında hem hızımız var, yani kinetik enerjimiz var, hem de potansiyel enerjimiz var. Yüksekliğimiz de R bölü üç kadar olacak. Buradan şunun da farkına varabiliyoruz. Kütleler aslında enerjide önemsiz oluyor. Bu işlemleri yaptığımızda hızımızın büyüklüğü kök içerisinde dört G R bölü üç olarak geliyor. on beşinci soruda da B noktasındaki normal kuvvetini sormuş arkadaşlar. Bu normal kuvvetini bulurken cismimizin çembersel hareketinden yararlanmamız lazım. Cismimize çembersel hareketten dolayı merkezcil bir kuvvet etki edecektir ve bu kuvvetimiz normal kuvvetiyle aynı yönlü olacak. Merkezcil kuvvetimizin değerini ise normal kuvveti eksi cismimizin ağırlığının kosinüs bileşeni ile buluyoruz. Yukarıdaki çizimi alt tarafa geçirdiğimde alfa dereceleri karşılıklı olduğunu görebilirsiniz ve kosinüs alfanın iki R bölü üç bölü R olduğunu görebiliyoruz. Yani kosinüs alfamız iki bölü üçe eşitmiş. Merkezcil kuvvetimizin formülü M çarpı V kare bölü R'ye eşittir. V'yi bir önceki sorudan kök içerisinde dört G R bölü üç olarak bulmuştuk. Kosinüs alfamızı da iki bölü üç olarak bulmuştuk. Böylelikle normal kuvvetimizin büyüklüğünü iki M G olarak bulmaktayız. Yani cevabımız C oluyor.